Arkadaşlar merhabalar. Sayfa 19'un çözümleriyle birlikteyiz. Yeni iki tane kazanımız var. Biri fonksiyon grafik okuma, diğeri doğrusal fonksiyon. İlk sorumuzla başlayalım. Şekilde dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Bakın grafik okurken şuna dikkat edeceksiniz. Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Şimdi fx verilmiş, f2 soruluyor. En temel şey. Bu şöyle de olabilirdi. F üzeri eksi 1x verilebilir. F2 de sorulabilirdi. İkisi de aynı olduğu zaman en temel okuma şekli oluyor. Yani ben şunu da yapabilirdim. Şu anda birazdan göstereceğim şeyi bunun için de aynısını uygulardım. F üzeri eksi 1x'i verseydim, f üzeri eksi 1 2'yi sorsaydım size birazdan göstereceğimin aynısını yapacaktınız. İkisi aynı olduğu zaman x ekseninden bakılacak. İkisi farklı olduğu zaman y ekseninden bakılacak. Onları da ileriki sorularda öğreniriz. Şimdi en temel nedir bakalım. F2 soruluyor. X ekseninde 2 bulunuyor. Bulduk. Gözünüzde x ekseni dik çekiyorsunuz ki gözünüzde çekmenize de gerek yok. Zaten nokta nokta veriyorlar size. Şekli kestiği yerdeki y değeri okuyorsunuz. Y değeri kaç? 3. F eksi 3 soruluyor. X ekseninde eksi 3 bulunuyor. Gözünüzde dik çekiyorsunuz. Kestiği yerdeki y değerini okuyorsunuz. 1. A'yı buradan 2 buluyorsunuz. Ama size her zaman söylediğim gibi dikkat edin. Bakın A'yı 2 bulup buraya böyle yazmak çok mümkün. Soruyu işaretlemeden önce mutlaka ne istediğine bir kez daha bakın. Bizden A'yı değil F2'yi istiyor. F2'yi zaten ilk başta bulmuştuk. F2 3. Yanıtımız da bol olmuş oluyor. İkinci soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonların grafikleri verilmiştir diyor. Evet verilmiş ama isimleri belli değil. Bunu biz bulacağız. A eleman 1 bölü 2 diyor. 1 bölü 2 ise ben A'yı 3 bölü 2 seçmek istiyorum. İki tane eşitsizlik verilmiş. Buna göre aşağıdaki sıralamada hangisi doğrudur? Bu değeri eşitsizliklerde yerine yazalım arkadaşlar. Buradan f1 bölü 2 küçük g1 bölü 2'yi bulacağız. Şimdi 1 bölü 2 nerede? Burada. 1 bölü 2'den yukarıya doğru çıkıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Şekli kestiği yerlerdeki y değerleri şunlar oluyor. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? F bir şeyden küçük. F bir şeyden küçükse bunların en büyük değerini alan kırmızı, gördüğünüz gibi bir şeyden küçük olduğu için, kırmızı da en büyük olduğu için, bu imkansız olduğu için kırmızı F olamaz demek. Yani kırmızı G ya da H arkadaşlar. Öbürüne bakalım. 3 bölü 2 yerine yazalım. 7 bölü 2 mi yapıyor? H 7 bölü 2 küçük. G 7 bölü 2.
7 bölü 2 de burada. Buradan gene çıktığım zaman en büyük değeri mavi alıyor gördüğünüz gibi. Mavinin şuradaki değerini alacak. Y değerini. Mavi en büyüğü alıyorsa H 7 bölü 2 bir şeyden küçük olduğu için mavi de H olamaz. Çünkü en büyük değeri alıyor. Mavi H olamazsa mavi F ya da G olmuş oluyor. Şimdi bu tercihlere göre birinden başlayıp acaba oluyor mu olmuyor mu diye bakacağız. Mesela mavi G olsun. Mavi G olursa kırmızı G olamaz. Kırmızı H olacak. Yeşil de F olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakalım. Ne demiş ilk? F1 bölü 2 G1 bölü 2'den küçük demiş. Bakıyorum. 1 bölü 2 şurada. Bu verdiğim isimlere göre bakarsak F1 bölü 2 burası olmuş oluyor. G1 bölü 2 de burası olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi F1 bölü 2 G1 bölü 2'den küçük olamaz. Daha büyük. O yüzden bu verdiğim, yani ne demiştik? Mavi G olsun dediğimiz yanlış olmuş oluyor. Mavi G olamıyorsa, mavi G olamıyorsa mavi F kesinlikle o zaman. Tamam. Maviyi ne bulduk? F bulduk. Şimdi bu şey de G ya da H'tı. Kırmızı da G ya da H'tı. Bu sefer kırmızıya H diyelim. Ortadaki de G olsun. Bakalım bizim durumları sağlıyor mu? Şimdi H 7 bölü 2 küçük, G 7 bölü 2 diyor. 7 bölü 2'den çıkarsam gördüğünüz gibi H'ın 7 bölü 2'nin değeri G'nin 7 bölü 2 değerinden ne olmuş oluyor? Küçük olmuş oluyor. Doğru sıralamayı bulduk. Bunları silebiliriz. Bu fonksiyonumuz F'miş. Bu fonksiyonumuz G'ymiş. Bu fonksiyonumuz da H'mış arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyor? A değeri için, yani 1 bölü 2 için. Yok, A değeri kaç? Evet, 3 bölü 2 için. F, A. A'yı 3 bölü 2 seçmiştik ya. 3 bölü 2 değeri için durumuna bakalım. 3 bölü 2 burada bir değer. Gördüğünüz gibi ilk kez neye denk geliyorum? Yeşile denk geliyorum. O zaman GA küçük. Daha sonra neye denk geliyorum? Maviye denk geliyorum. O da FA. Daha sonra da ne olacak? Kırmızı olduğu için HA olacak. GA küçük, FA küçük, HA. Böylece yanıtımızı Ceyhan olarak buluyoruz arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza geçelim. Bakın burada fx artı 2 vermiş. F0, f2 gibi bir şey soruyor. Şimdi bu durumlarda ne yapacağız? Bu durumda şunu yapabilirsiniz. F0'ı istediği için F0 için bakıyorum. Burada x yerine ne yazarsam 0 yapıyor diye düşünün. Eksi 2. Bunu düşünemiyorsanız da x artı 2 0'a eşitleyip x değerini bulun. Yani şunu yapacaksınız. X eksi 2 geldiği için. Fx'te şu anda fx'te f eksi 2'ye bakar gibi bakacaksınız. Yani ne yapıyorduk? X ekseninde eksi 2'yi buluyorduk. Gözümüzle dik çekiyorduk. Gözümüzle dik çektiğimizde y değerini okuyorduk. Kaç çıktı burası? 5 çıktı. Şimdi diyor ki bana f2 diyor. F2 için de buraya kaç yapmam lazım? 0 yazmam gerekiyor. O zaman fx'te f0'a bakar gibi bakacağız. 0'ı buluyorum. Gözümle dik çekiyorum. Şekli kestiği yerdeki y değerini okuyorum. O da 3. 5, 3 daha yanıtımız 8 olarak bulunuyor arkadaşlar. Şimdi doğrusal fonksiyon grafiği diyor. Evet. Şimdi doğrusal fonksiyonlarda şunu yaptırtır size büyük ihtimalle. Bu doğrusal fonksiyonun kuralını yazdırmaya yönelik sorulardır. Ben şimdi bir tanesine örnek vereceğim. Dileyen oradan yazarak da bulabilir. Ya da ekstra şimdi belki hani bilmiyor olabilirsiniz ama biliyorsunuzdur da 11. sınıfta da gördünüz. Eğimden giderek size daha kolay bu soruyu çözmeyi göstereceğim. Sadece önce nasıl denklemini yazacağınızı analitik geometri bilmeden göstermeye çalışayım. Fx eşittir mx artı n, işte y eşittir mx artı n diyelim ki. Doğrunun üzerinde iki tane nokta bulacağım. Ne var burada? 6'ya 0 noktası var. Pardon, 0'a 6 noktası var. Bir de ne noktası var? Eksi 3'e 0 noktası var. Bir noktaları x ve y değerleri yerine yazdığınız zaman iki bilinmeyenli iki denklem elde edeceksiniz. Bu size m'yi de buldurtur, n'yi de buldurtur. Dolayısıyla doğrunun denklemini yazmış olursunuz. Ama biz eğimden gidelim. Neden eğimden gidelim? Çünkü a değerini soruyor. A değeri direkt eğimlerden gelerek de bulunabilecek bir değer. Buna ulaşabiliriz. Mesela f eksi h artı 2g fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre. Şimdi sabit fonksiyon demesinden kaynaklı zaten eğimden bulabileceğim. Sabit fonksiyonun eğimi sıfırdır. Sabit fonksiyon eğimi sıfırdır. Sabit fonksiyon eğimi sıfırsa şunların eğimlerini aynı işlemlere tabi tuttuğum zaman bunu da sıfır bulmam gerekiyor. Şimdi eğim neydi? Hadi ortaokul kadar bilgi yapalım. Eğim şuydu.
İşte bir dik üçgen var burada. İşte burası E, A, burası B. İşte dikey bölü yatay bana eğimi veriyordu. Ama bir de doğru sağa mı yatık, sola mı yatık, bu çok önemliydi. Sağa yatıksa pozitif alacaktım, sola yatıksa negatif alacaktım. Şimdi F doğrusunun eğimine bakalım. Buradaki dik üçgene bakalım. F'in eğimi 6 bölü 3'ten, şu açıya göre yaparsak 6 bölü 3'ten ne geliyor? 2 geliyor. F'in üstüne 2 yazalım. Eksi diyelim. Sırada H var. H'ın eğimine bakalım. O da şuradaki açıya göre yaparsam 2 bölü 3 geliyor gördüğünüz gibi. Onu da yerine yazalım. Artı 2 tane G diyor. Şimdi G'ye bakacağız. G'nin açısı bu olsun. Burası 6. Burası da A birim. 6 bölü A geliyor. Fakat doğru sağa yatık olduğu için 6 bölü A değil, eksi 6 bölü A alacağım. Ve bu toplamın eşit 0 olması gerekiyor. Ne yapıyor buradan? 4 bölü 3 eşittir. Öbür tarafa atarsam eksi 12 bölü A'yı 12 bölü A. Bunlar sadeleşti 3. İçler dışlar çarpımı yaparsam A 9. Ama dediğim gibi arkadaşlar şunu da yapabilirdiniz. Doğruları denklemlerini tek tek yerine yazıp yerine koyup fx eşittir c, yani sabit sayı olacak şekilde bir fonksiyon, fx değil de işte ne geliyorsa mx diyelim. Mx eşittir c şeklinde bir sabit sayı yakalamaya çalışacaktınız.